Çok güzel oldu böyle. Bak şöyle dursaydı var ya.
Camı kapatayım mı ya?
Kapat abicim ya. Donduk anasını satayım.
Çok esiyor çünkü.
Aynen öyle. Tamam böyle çok iyi. Sönmekler. Dur dur izle. Kaç kişi gelecek tahmin et.
Hı. 22.
O kadar gelmiyor.
Gelmiyor mu?
925 abonem oldu. İyi değil mi?
Vallahi çok iyi.
Evet.
Bin olsun plaket geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor bina.
Vallahi dur bakalım. Ama onun taktiği var.
Neyi var?
Bak şimdi. Hadi gençler.
Neyi bu yani?
Bu kamerayı kandırıyorum. Böyle kameraya ilgisini çekiyor. Bak şimdi ikinci, üçüncü dakikada gelmeye başlayacaklar.
Gelsin.
Gelsinler hadi.
Ama bana abone olmuyorlar ya.
Abicim.
Bir sürü şey paylaştım.
Oğlum paylaşmak değil. Burada geleceksin benim yanıma. Abi hadi gel bir video çekelim diyeceğim. Ben seninle gelip çekeceğim. Bak ne kadar abonemiz oluyor.
Tamam.
Tamam yarın gel.
Yarın evde misin ki?
Evdeyim oğlum, ben hep evdeyim.
Her gün.
Ben her gün ben.
Her gün gelirim.
Her gün gel oğlum. Burada sıkılacağına.
Ben sadece hafta sonu biliyorum abi.
Yok abicim ben hep.
Ben sıkılıyorum acaba diyorum ki hani balkonda bir şeyler yapıp video çekip paylaşsam.
Oğlum şey yanıma geleceksin.
Diyorum şimdi tek başıma olmuyor.
Kankim ben olacağım işte.
Peki.
Sen gel oğlum ben.
Yarın oradayım vallahi.
Tamam abicim.
Yumuşu tut abi.
Ama benim dediğimi yapacaksın ha.
Ne dersen yaparım.
Tamam.
Vallahi hadi anlaştık.
Tamam. Sana konsepti de göstereceğim, onu yapacağım.
Konsept ne dersen hadi.
Tamam abicim.
Hadi.
Tamam. Hadi bakalım.
Vallahi vallahi.
Yarın 1 milyonluk videoyu çekiyoruz o zaman. 1 milyon izlenme.
Çekiyor. Bu ne ya, dur yanlış açtım.
Hadi gençler gelin artık. Hadi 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 hadi.
Parkur yapan bir şey yapan bir sürü şey var.
Parkur yapacağız. Yarın var ya çok güzel bir video çekeceğiz. Fazla da konuşmana da gerek kalmayacak.
Heh, İkimiz paylaşırız.
Sadece baba diyeceksin ama bana. Mecbur.
Tamam baba bir şey olmaz ya.
Heh.
Burada bir sürü böyle taş maş var, sepet var.
He engel.
Survivor gibi yaparız.
Aynen bak bir kişi geldi.
Ali Kemal'le koşar.
He he. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Merhaba. İlk kişiye merhaba. Gelsin. Misafirlikteyim birinci gün. <laughs>
Şeker nerede ya?
Mısırlar gözükmesin de. Merhaba arkadaşlar.
Dur o şeker nerede?
Şuraya bak, daha iyi olur. Heh, evet daha iyi oldu. Hoş geldiniz. BJK Taha Gökmen. Selam aleyküm. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Bir beğeni at da hoş geldin değilsin.
Lafımıza değil.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Beşiktaş 4-1 kazandı.
Bugün baskın Beşiktaş bugün 4-1 kazanmış. Haberim var. Yani daha şunu haberim oldu.
Atletik Bilbao karşısında.
Heh, 9 kişi oldu. Hoş geldiniz. Abi yapıyoruz bugün. Helal olsun. Helal olsun size. Bugün uçacağız. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Bugün hipnoz yapacağız.
Yarın 1 milyon izlenen video çekeceğim. YouTube'un sistemini çözdüm. Hoş geldin Muratcan, Yiğit Ali hoş geldin. Yiğit Ali, Yiğit Ali, Yiğit Ali, Yiğit Ali. Hoş geldin Yiğit Ali. Bu da benim manevi oğlum. Haberiniz olsun.
Eyvallah.
Nebahat hoş gelmişsin. Ah Nebahat, ah Nebahat. Yoktun bir kabahat. Allah rahmet eylesin önlere yangını. Evet, evet arkadaşlar. Bu Bolu'da çıkan Kartalkaya Oteli'nde ölen herkese rahmet okuyoruz. Bak 24 kişi oldu.
Harbi mi?
Vallahi billahi.
Daha demin kimse yoktu.
He vallahi yeni geldiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepsi
Selam veren herkese, beğeni atan herkese teşekkür ediyoruz.
Hepsi Hatay'dan mı acaba?
Yok, Hatay'dan değil. Arkadaşlar il ve ilçe yazabilir misiniz acaba? Kim nereden katılıyor?
Yazarlar mı ki?
Yazarlar. Bunu görmesinler. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bak şunu sallıyorum biraz. 12'ye düştü, gördün mü? Abi bir kedi 70 ya da 60 arasında çok fazla ölen kişi var. Allah rahmet eylesin. Bizim burada deprem oldu 5-6. Yani ben Hatay'dayım, sen de mi Hataylısın? Burada 7.9 oldu.
Öyle diyorlar da daha yüksek ya.
Yani böyle bir şey yok. Biz Allah'ın sevdiği kullarız. Allah bize bir can daha verdi. Sağ olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni atıp abone olmayan arkadaşlarıma şiddetle kınıyorum.
Anne şeker nerede?
Hadi arkadaşlar ya. Sevdim Açil. Hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni atın. Beğeni atın. Biraz like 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 like. Olmuyor böyle ya.
Nasıl oluyor?
Like atmıyorlar. Ne oldu yapacaklar? Hoş geldiniz.
Ben kaç tane ya 5.30 17 14 kişi izliyor.
He, şu an 14 kişi bizi izliyor. Dalga geçme.
Buna da şükür.
O bizim burada deprem oldu. Azıcık sallandı lamba. Neresi neresi? İlçe neresi?
Kahramanmaraş'tır büyük ihtimalle.
Aa bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ışık bizim şeyimizi engelliyor.
Işık kapat.
Açım yok, açımız doğru değil.
Buraya yasla abi.
Dur dur, açıya bakıyorum ben, bakıyorum dur. Açıya bakıyorum. En güzel açı şurası.
Ka orada tencerelere ya.
Şuraya koyayım işte.
Neyse burada kalsın ya.
Düş. Yok.
Balıkesir, evet evet. Mutlu Mardin, Midyatlar selamlar. Midyat'a buradan selam olsun. Hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Abi çay koy üstüne geliyorum. Malih Das gel. Çay da var, kahve de var içecekseniz.
Aa, yapıyor işte.
Aa, burada yiyecek bir fıstık da var. Bakın bu fıstığa bakın.
Annem
Fıstığı yenir mi? <laughs>
istiyor.
Tabii.
Evet.
Gel baba gel.
Hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Beğenen elleriniz dert görmesin. Damla hoş geldin. Merhaba, merhaba Damla. Malih Das sen de hoş geldin kardeşim. Nebahat tekrardan hoş geldin. Çok tatlıymış, Allah'a bağışlasın. Allah sizleri bağışlasın. Teşekkür ederim. Beğenen atan elleriniz dert görmesin. Evet arkadaşlar, like attın. Teşekkür ederim like attın. Abone olduğun için de sana teşekkür ediyorum. Yarın 1 milyonluk video için hazırlanıyoruz arkadaşlar. Öneriniz var mı?
Ben de paylaşacağım. Ben de söyle abi.
Evet, yarın kardeşim, manevi oğlum Umut.
Eyvallah abi, sağ ol.
Umut'la beraber büyük bir çalışma yapacağız.
Kahve taştı.
Kahve taştı, heyecandan kaçtı. Nasılsınız? Vallahi iyiyiz Damla. Nasıl olalım? Heyecanlıyız. Yani bu hayatta canımız sıkkın. Biraz takılıyoruz sizlerle işte. Ne yapalım? Bir kişiye düştü bak.
Bir kişi niye?
İşte.
Daha demin 15'ti.
24 oldu bir ara. Şunu böyle sallıyorum ya, geliyorlar.
Şey de işte böyle jilet tutuyorlar, yok kaşımı keseceğim falan diyor.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kesmiyor, öyle duruyor. Onun
Yok, biz yalan söylemiyoruz. Samimi. Sen rahat ol, bana bırak. Hadi gelin gençler, abone olun. 1000 kişiye 75 kişi kaldı.
Bende de 925 kişi kaldı.
<laughs> Sen yarın seninle ortak artık yayın yapacağız.
Yok, 977. Yapak beraber yap.
Tamam.
Bana da abone olsunlar.
Olsunlar abicim. Yapacağız ya.
Babamda da bir artış var. 15 aboneye yükseldi.
Yavaş yavaş işte. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Bugün yas ilan edildi biliyorsunuz. Bak şu. Bakın şu ellere bakın. Emek elleri ha. Emekçi elleri bunlar. Boru değil. <clears throat>
Kahve.
Misafirliğe geldim. Yayın açıyorum. Haberiniz olsun. Sizi birazdan Ümit Durmuş'la tanıştıracağım.
Hı?
Deli dolu arkadaşımız. <clears throat> Evet gençler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Ya Nebahat, senin adın neydi? Annenin adı Nebahat'tı. Hatırlıyorum. Senin adını hatırlamıyorum ama. Hiranur muydu? Emirhan hoş geldin tekrardan abicim. Beğeni attığın için de teşekkür ederim. Beğeni atanlar teşekkür ediyorum. Bakın.
Aytekin abi. Bu senin, ben içeriye götürmüşüm.
Efendim. Tamam. Evet arkadaşlar.
3 kişi var zaten.
3 kişi var.
3 kişi var, 4 benim.
Sen gel gel bak, sen gelince daha fazla insanlar geliyor.
Dur bakayım.
Evet. Biraz hareket yapman lazım.
Hareket.
Evet. Yani biraz top sektir.
Top sektirim.
Var mı topun?
Var getir.
Getir top sektir. Selamünaleyküm. Vallahi elimizden geleni yapacağız. Sizi yayında tutalım. Abi bu çocuk kim? Bu benim manevi oğlum. Onunla yarın 1 milyon izlenen video çekeceğiz.
Aha top.
Yani 3 dakikalık bir video olacak belki de. Ama 1 milyon izlenecek. Garanti ediyorum.
3'ten fazla yapacağız ya.
Tabi 3 dakikalık. Yani hayır, 3 dakikalık bir video çekelim.
Zaten 2 kişi 4 yani.
He he az.
11.
Hadi.
Efendim. Bir dakika.
Hadi arkadaşlar.
Şu.
Manevi oğlum, manevi. PUBG oynuyor ama boş ver Emirhan, sen PUBG'yi bırak. Bizde PUBG kalmadı. PUBG oynuyor mu diyor o. Mehmet baba yayın açmışız ya biraz.
Ne yapayım kardeşim? Çıkayım mı?
Yok çıkma gel.
Bu topa niye vurdun? Top sektirecektim burada.
Bak 5 beğeni oldu, çok güzel. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ah.
Hadi 1000 kişiye az kaldı. Bak misafirliğe geldik, yayın açtık bak. Buradan top sektiriyor.
Yavaş.
Baba.
Çakmak versene Akif.
Vereyim abi.
Bu küllük ver şuraya oğlum.
Al ortak.
Kirlik de vereyim.
Evet evet, hadi gençler gelin bakalım.
Kaç kişi izliyorsa o kadar top sektireceğim hadi.
Hadi bakalım. 3 tane sektir kardeşim.
3 tane. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Tamam. Var mı başka gelen? Azalan var kanka.
2 mi?
Aynen 2 oldu.
Olmaz. Artması lazım.
Atması. Peluş oyuncağın yok mu?
Peluş oyuncağım var mı? Bilmiyorum.
Bak peluş oyuncağın varsa bu iş olur. 4 oldu. Hoş geldin.
Damla bize bir şey anlat ya. Olmuyor böyle.
Tamam.
Vallahi işte bizim abonelerden 3 gündür bununla uğraşıyorum abi.
Merhaba.
Abone topluyorum. Bak sen hemen oradan canlı izleyebilirsin YouTube'dan.
Adadan bu var, başka peluş yok.
Heh, olur olur. Bak şimdi bir değil mi bak izle.
Kaç?
Taktiğe bak. Şu an bir değil mi? Bak şimdi.
Evet, 1.
İzle. İzle şimdi. Merhaba. Herkes burada mı? Ona kadar say.
1 3 2 3 5 6 8 9 10.
4 5 7 8 9 10. Hadi bakalım gençler. Gelin bakalım.
Yılan Osman.
<laughs> Tamamdır. Şimdi bakalım kaç kişi oluyor bizde.
Vay.
Dur şimdi geliyorlar. Gelmezlerse de kapatacağız.
Aslında şey.
20 dakika.
Abi kaç yaşındasın? Ben 6 yaşındayım.
6 yaşındaki çocuklar. Bak burada 6 yaşında. Oo, YouTuber.
7.
Dans etmeyi biliyor muydun sen?
Evet bakayım.
Hemen aç oradan bir tane müzik.
Ne açayım?
Heh, 4 oldu gördün mü?
Müzik söyleyin, ne açayım?
Hadi aç. Mezdeke. Hangisini istiyorsun müzik?
Asmi'nin sevdiği şarkıyı aç.
Rain Man.
Duman.
Duman.
Duman. Kufi.
Eller havaya mı? He, üçümüz söyleyecek lan çok tutar o.
Kufi. Hadi.
Oo, hadi size eller havayı söyleyeceğiz arkadaşlar.
Kufi kafada.
Aynen. Şarkıyı da biliyorum ben.
İyi mi sesi?
He?
Sesi iyi mi?
Aç işte sesi.
Fulleyim mi?
Fulle.
Hı.
Hadi.
Dans mı?
Biz buradan.
Gel sen de dans.
Elleri havada, fi kafada, ezer inata, yine ayran gibi temiz, kafası leziz.
Ben şarkıyı biliyorum.
Saraya, saraya. Yine inemedim abi. Buraya bak.
Erkek onu izliyorum.
Ne istiyorsun?
Onu erkek izliyorum.
Hadi gel sen de oyna.
Erkek yok.
Havada, bir kafada, eller aynada, kafası leziz.
Raya.
Biz bu kafalara
Melik abi.
Gözlerin
Abi. Hadi.
aktörleri
Hain.
Bu aktörler Kargaları yine kovamadık
Hain. Abi.
Korkuluk çok
Hain.
Kuşlar
Rani.
Kuşlar
Şeytani. Eri havada.
Çakıya papat. Çakıya papat.
Kapat. Dibi temiz.
Çakıya papat.
Leziz. Aa.
Çakıya
Aa. Ulan bütün şeyin ağzını kırdım be. Al al. Teşekkür ediyoruz sana. Harikaydın. Tebrik ederim.
İçeri asmayın. Ada.
E yine iki kişi var.
Tamamdır. Evet.
Bir şey değişti mi?
5 tane beğeni oldu. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Yarın görüşmek üzere. Hadi bay bay.
İki kişiye de ayıp oldu ya.
Ayıbın yolu kayıp. Boş ver. Onlar gelirler sonra.